Sly Lester'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Bölüm artık olmayacak. Büyük ihtimal bu videoyu da bölüm koyacağım ve diğer videolarımız full Brawl Stars'la ilgili başlıklar olacak. Bölüm olmayacak artık. Arkadaşlar ben yüz on beş kupaya kadar kastım. kırk kupayı da sizlerle, pardon otuz beş kupayı da sizlerle kasmak istiyorum. Şöyle kırk kırk sekiz rütbe oldum. Nita'mızı hiç oynamadım. Koltuğumuzda bir kere oynadık. Barley'mizle iki maç attık. Rosa'yla da Shelly ile aynı maç attık. Bir kere Colt'la, iki üç kere, bir kere Colt'la öyle öyle gireceğiz. Bir kere Colt'la girelim. Bir kere Efe Nita ile girelim. Nita'mızı aldık. Evet. İki enerjiyiz. Ortaya bir gidelim. Abi dur abi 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 abi, abi dur abi yapma abi. elli sekiz can ne? Ya yemin ederim oyun donmasa alacaktım. İnşallah kayıttayız. Aynen. Evet. dokuz kupayız ya. Bota nasıl öyle biliyorum ben ya? Yeminle oyun donmasa al alacaktım onu. Video çektiğimden dolayı oyun donuyor. Git abi git. Abi. Olo. Öleceksin zaten. Boşuna bulaşma bana. O kesin hesaplaşmaya kalacak. Ya iki bot bir araya gelmesin ya. Ya bir gidin ya. Bırakın beni. Beni bırakın. He he he. Gel bakayım sen. Gel bakayım sen. Arkadaşlar altmış altı dakika görüntülenmemiz var ve elli yedi yani elli yedi görüntülenmemiz, altmış altı dakika izlenmemiz var. Lütfen abone olmayan herkes abone olsun, kanalımız büyüsün. Şu El Primo'yu da alalım. Alamadık. Alalım. Ee, başka Rosa öldüreceğiz ve maç sonlanacak.
Öleceksin. Ya ulti de boşa gitti ya. Tamam. Evet, on kupamızı aldık. Evet. Nita ile bir maç girelim. Ben videoyu dokuzda çekiyorum. ona kadar bir render alıyorum. Ve e, onda da yayınlanmış oluyor. Yani pardon, on bire doğru bir yayınlanma süreci var. Benim videolarım kısa iniyor. Arkadaşımın çok geç iniyormuş. Ana sayfamdan bulabilirsiniz Sensei. Arkadaşımın yani çok geç iniyormuş. Neden hiç bilmiyorum. Evet, Poco gibiyiz. iki saatte alıyoruz bu kutuyu. Ha, yakalandık buna. Gelsene. Yürü bakayım ayı. bin sekiz mi vuruyor bu? Benim gözüme mi yanlış geldi? Bir bakarız. Ayı doğurup ayı öldürüp ayı doğurmak. Mikrofon cartladı mı? Hayır. Öleceksin. Ölemeyeceksin. Ayı öldürsün onu. Kanka öleceksin artık, direnme. Evet. Bu maçımız da sonlandı. Son büyük ihtimal yirmi kupa falan kaldı. İki rütbe Nita'mız var. Gelişecek, gelişecek. Aynen. on altı on dört kupa kalmış. Bu maçımızı da Shelly ile oynayalım.
Kanalımız yüz abone olunca canlı yayınlar açacağım. YouTube'da. Yani Nono Live'da da açabiliriz. Nono Live. Twitch'te daha yayın açmayacağım çünkü daha bilgisayarımı almadım. Yani almadım değil. Bilgisayarımın şarj aleti bozuk, yani laptopumun. Onu yaptırayım. En kısa zamanda Twitch videoları da gelecek. Evet. Onu da alalım. Shelly'nin ultisiyle Colt'un ultisi neredeyse aynı. Yani birbirine benzeyen iki karakter demeyeyim. Biri nişancı, biri yakın karakter. Hii. Çok agresif oynadım. Evet, artı yedi kupamızı aldık. Şu an birinci olursak savaş topu açılacak. Açılmayacak. Açılacak. Pardon, kupayı yanlış görmüşüm. Bu sefer Rosa ile maç oynayalım. yüzde yetmiş az. yüzde yetmiş ne demek ya? Bayağı bir azaltıyor. Neredeyse vurmuyor mesela. beş yüz vuruyorsa yüz vuruyor. Biliyor muydunuz El Primo'ya maskesini Rosa vermiş. Yani Brawl Stars'ta böyle bir hikaye var. Mesela Leon'la Nita sevgili. Durdurmadık değil mi kaydı? Nita'yla Leon sevgili. Ee, ya manyak bunlar ya. Ölmemek için yaşamam lazım. <laughs> Bu ne lan? Ölmemek için yaşamam lazım. Merhaba kanka. O üç kişi nerede? Ben Rosa ultisini açtığında daha çok vuruyor sanıyorum psikolojik olarak. Ve agresif oynuyorum. Bir hasar almadan Colt öldürdük. Evet arkadaşlar, savaş topunu açtığımıza göre videomuzda sekiz elli beş olmuş. Evet.
Bir maçta Barley ile atalım. Ve oyunumuzu sonlandıralım. Barley'in çok gıcık bir yanı var. Atıcı olduğu için duvar arkası vuruyor. Yani vurabiliyor. O yüzden millet gıcık oluyor bu karakteri. Ben de gıcık oluyorum mesela karşı takımda. Şeyim var, Barley'm var. Çok gıcık olurum. Hemen öldürmek isterim. Evet, filmi geliyor, kaç. İki tane tank karakter geliyor. Ya buradaymış o. Bir yandan Shelly. Allah, öleceğiz biz burada. Rosa abla. Abi. Öldürme öldürme. Ölümden öldük şu an. Hayır, öldük öldük. Ya böyle bir noobluk olamaz ya. Botlara nasıl ölüyorum ya, ölüyorum. Resmen botlara ölüyorum ya. Evet arkadaşlar, Sly Lester'dan bu kadar. Video sonunda kanalımıza abone olup like atmayı ve eleştiriniz varsa yorum da yapabilirsiniz. Bildirimleri açmak size kalmış. Sly Lester'dan bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.